Orta yaş dönemi kadın cinselliğinin en rahat yaşandığı dönem midir? Evet, en rahat yaşandığı dönemdir. Cinsel yanıtlar ellili yaşlardan sonra kötüleşmez, aslında farklılaşır. Yani yaşla birlikte cinsellik kötüye gitmez, daha da iyi olabilir. Çünkü insan kendi bedenini tanımaya başlar. Hem erkek hem kadın cinsellikteki kaliteyi, yaşadığı geçmiş cinsellik, öğrenecekleri, geliştirdikleri yeni bakış açılarıyla daha da iyi hale getirebilirler. Tabii e, burada kadınların özellikle otuzlu kırklı yaşlarda vajinal ıslanmayla ilgili de hormonal değişimleri daha rahat olmalarını sağlar. Erkeklere baktığımızda da ellili yaşlarda erkekler ruhsal olarak da biraz olgunlaşmaya başlarlar ve ne istediklerini bilirler. Eskiden dert edindikleri konuları dert edinmemeye başlar. Aslında tek erkek gibi düşünmeyin, iki cins için de geçerlidir bu. Ve bu da ilişkideki olgunluğu arttırır. Yani şöyle de düşünebilirsiniz. İşte başlangıç noktası aşk, tutku, heyecan, bu sevgi ve dinginlik süreci. Sevgi ve dinginlik sürecindeki cinsellik de kaliteli olmaya başlar. Biz iyiyiz, ben iyiyse, iyiysem biz de iyiyiz. Karşımdaki iyiyse ben de iyi olurum. İlişkim iyi olur çünkü. Biraz böyle çıkarcı gibi yaklaşıyoruz ama aslında bütüne bakalım. İkisi de iyiyse her şey çok daha keyiflidir. Kadında yaşlanma menopozla birlikte anılır aslında. Orada da çok fazla olumsuz öngörüler, önyargılar var. Artık bilim ışığında bunların da doğru olmadığını biliyoruz. Cinsellikte evrensel doğrular yoktur. Cinsellik öğrenilebilir, cinsellik geliştirilebilir, daha iyi hale getirilebilir. Önce kendi bedeninizi tanıyarak, cinsel teknikleri geliştirerek, en önemlisi de tabii ki cinsel yaşadığınız kişiyle sağlıklı bir iletişim kurarak cinselliğinizi her daim çok iyi bir şekilde sürdürebilirsiniz. Bunun yaşla bir ilgisi yoktur.